Geçtiğimiz yıllarda Güvercinlik Pina Yarımadası'nda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca verilen arazi tahsisi ve inşaat ruhsatıyla yapılan 5 katlı otele yönelik çevreci tepkiler ve yasal süreçler henüz sonlanmamışken bölgede iki yeni otel için ağaçlar kesilmeye ve inşaat hazırlığına başlandı. Güvercinlik Pina Yarımadası'nda geçtiğimiz yıllarda yapımına başlanan ve inşaatın ilk aşamalarında denize dolguyla başladığı için dikkat çekerek çevrecilerin büyük tepkisini toplayan otelin geçtiğimiz aylarda hizmete girmesinin ardından bölgeye yakın bir alanda iki otelin yapımı için daha çalışma başlatıldığı gözlendi. Bölgede faaliyet gösteren tesisin hemen yanındaki bir bölgede başlayan çalışmalar kapsamında bölgede iş makineleri ve işçiler aralıksız çalışıyor. Ağaoğlu İnşaat'a ait olduğu iddia edilen tesisin inşaat çalışmalarına önümüzdeki günlerde başlanacağı öğrenilirken, etrafı yangınlardan kurtulmuş nadir çam ağaçlarıyla çevrili bölgeye yapılan bu son çalışmaların Bodrum'daki çevrecilerin ve sivil toplum örgütlerinin de yoğun tepkisini çekeceği tahmin ediliyor. Öte yandan bölgede hizmet veren otel yöneticileri ise turizmin gelişmesi ve ilçeye daha kaliteli turistin gelmesi için bu tür otellerin yapılması gerektiği görüşünde.